Bütün baskılara ve kumpaslara rağmen Yeşil Sol Parti ile meclise Türkiye'nin üçüncü büyük temsiliyetine ulaşma başarısını son derece önemli buluyoruz. Fakat genel olarak istediğimiz ve öngördüğümüz seçim sonuçlarını elde edem- edemediğimiz de ortadadır. Şartlar ne olursa olsun daha güçlü örgütlenmek ve daha büyük kazanmak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Yaşanan yetersizliklerin giderilmesi için çalışmalara başladığımızı öncelikle ifade etmek isteriz. Unutulmamalı ki biz on yıllardır süren bir mücadele geleneğinden geliyoruz. Ötesinde de gerekçeleri vardır ve bu nedenle kapsamlı bir tartışma sürecine ihtiyaç bulunmaktadır. Bu süreçte hatalarımızdan ders çıkarma ve bunun sonucunda yeni bir başlangıç yapma temelinde yirmi sekiz Mayıs'tan sonra halkımızla, il ve ilçe örgütlerimizle birlikte toplantılar yaparak ve süreci tartışacağız. Hiçbir gerekçe ve mazerete sığınmadan tespit edilen eksikliklerin ve yetersizliklerin muhasebesi yapılacak. Bundan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Ancak süreci henüz tamamlanmamıştır. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacaktır. Partilerimizin geldiği gelenek ve kültür, özgürlük ve demokrasi mücadelesine katkı sunan, zemin açan, olanak yaratan her türlü çalışmayı önemser. A K P, M H P iktidarı ve Cumhur İttifakı Kürtlere, kadınlara, gençlere, bütün ezilenlere, toplumsal ve siyasal muhalefete karşı aralıksız saldırılar içinde olmuştur. Toplumu baskı ve korku, korku iklimi yaratarak kuşatan bu saldırı konseptinin birinci hedefi de hep partilerimiz olmuştur.
Üç milletvekili mi olacak? Yoksa bu itirazlar sonucu değişecek mi? Yani halk bunu soruyor. Cuma günü belli olacak diyor. Y S K'nın bir açıklaması olacak. Yani siz net olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz sonuca ilişkin bir şey söyleyemeyiz. Şu anki mevcut tabloda e, üçe iki görünüyor. Fakat itiraz ettiğimiz e, onlar, yani onlarca e, sandık sonuçları var. E, ve reddedildi. İl Seçim Kurulu'na e, ilişkin itirazımızı gerçekleştirmişiz. O da reddedilirse Yüksek Seçim Kurulu'na başvurumuzu e, yapacağız. Bunun sonucu değiştirip değiştirmeyeceğini elbette ki sandık hangi sandığın hangi sandık sonuçlarının kabul edilip reddedileceğine bağlı olarak ifade edebiliriz. Onu şimdiden söyle, söylemek mümkün değil. Fakat şu an itibariyle, yani bu saat itibariyle şunu ifade edebiliriz. Mevcut ortaya çıkan e, durum üçe iki.